Raven starttaki yerini alıyor. Start verildi. Antalya'da 3. koşu başladı. İç kulvardan gelen 1 numaralı Anadolu Ezgisi liderliği almaya çalışıyordu. Hemen dışına 5 numaralı Raven geldi. Asfaltta öne geçti. Yarım boy geride iç kulvarda 3 numaralı Arya Sansa, dışlarında 4. 6 numaralı My Sophie var. Bir boy kadar geride dış kulvarda 7 numaralı Queen of July 5. Girerken 2 boy geride içeride 8 numaralı Steel Queen, yarım boy kadar gerisinde 4 numaralı Umudun Batmacı sırasıyla 1000 metre start yerine doğru yaklaşılıyor. İç kulvarda yarım boy kadar önde 5 numaralı Raven, orta kulvarda ikinciliği 6 numaralı My Sophie girdi. Onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda 3 numaralı Arya Sansa, yarım boy geride orta kulvarda şimdi 1 numaralı Anadolu Ezgisi, 1,5 boy kadar geride de 8 numaralı Steel Queen sırasıyla son viraja yaklaşılıyor. Dışarıdan gelen 7 numaralı Queen of July'da öndeki ikili yakaladı. Şimdi içeride asfaltta 5 numaralı Raven lider, orta kulvarda 6 numaralı My Sophie dışarıda. 7 numaralı Queen of July 1,5 boy gelen iç kulvarda 3 numaralı Arya Sansa, dışında 1 numaralı Anadolu Ezgisi, daha sonra 8 numaralı Steel Queen, 4 numaralı Umudun Batmacı ve 2 numaralı Wichita sırasıyla düzlüğe çıkıldı. İçeride 5 numaralı Raven yine önde, fark 1 boy kadar dışarıda. 7 numaralı Queen of July aradaki farkı azalttı. Onların dışından da 1 numaralı Anadolu Ezgisi geldi. Şimdi liderliği almayı başardı. Onun dışından da şimdi 2 numaralı Wichita, 4 numaralı Umudun Batmacı atak yapıyorlar. Orta kulvardan gelen 4 numaralı Umudun Batmacı liderliği asfaltta aldı içinden. Anadolu Ezgisi en iç kulvardan da 8 numaralı Steel Queen geliyor. 4 numaralı Umudun Batmacı önde. İçinden 1 numaralı Anadolu Ezgisi, Steel Queen geliyorlar. 4 numaralı Umudun Batmacı koşuyu kazanan safkan oluyor. 8 numaralı Steel Queen 1 numaralı Anadolu Ezgisi ile ikincilik için potoyu birlikte geçti. 2 numaralı Wichita ve 4 numaralı Umudun Batmacı da 9 numaralı Silla da 5. için potoyu birlikte geçiyor. 4 numaralı Umudun Batmacı Mehmet Salih Çelik'le 3. koşuyu kazandı.